Abi e, bizim futbol severler olarak Türkiye'de en çok keyif aldığımız şey futbol izlemek, işte maçları izlemek, birbirimizi yemek, biçmek.
Adam adam.
Abi şu zemin olayına bence kesinlikle bir yorum yapmalısın. E, çünkü senin kesitler, futbol kesitleri bayağı düşüyor.
Rezalet
E, abi bu rezalet bak gerçekten sadece Galatasaray yatırım yapmıyor.
Abi rezalet falan değil ya. Zemin,
Yani
Nasıl değil abi?
zemin Antep Spor'a, Antep e, takımına yakışır bir zemin olmuş. Bu kaliteye bu.
yani abi burada ama futbolcu sal.
Bak burada bir dakika kardeşim.
Abi bak bir şey söyleyeceğim ben sana.
Burada federasyonun devreye girmesi lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Abi kesinlikle girmesi gerekiyor da bak şimdi sen bugün Jhon Duran indirdin değil mi abi? yirmi bir yirmi iki yaşında zıpkın gibi çocuk.
Evet.
yirmi milyon euro da senelik para ödüyorsun buna.
Evet.
Sen üçüncü hafta beşinci hafta Antep'e gittin. Bu zeminde çapraz koparttın. Ne oldu abi?
Abi bak sana bir şey söyleyeyim ben canım kardeşim. Bizim bu kadar futbolu sevip Avrupa'da bu kadar yüksek nüfusa sahip olup topçu çıkaramamamızın sebebi ne? Niye Türkiye'den futbolcu yetişmiyor? Mesela niye gurbetçiler Almanya'dan bizim üç dört katımız topçu çıkartıyor Avrupa piyasasına?
Onun için.
Alt yok.
Altyapın yok. Geliştirici hiçbir unsurun yok. Homini gırtlak yiyorsun. Olayın bu. Antep sence diyor mudur? Ben altyapı tesisimi düzenleyeyim, stadımı düzenleyeyim, oyuncuma önem vereyim.
Abi tamam da Antep bunu demiyorsa federasyon başkanı da diyecek ki kardeşim ben senin maçlarını Antep'te oynatmıyorum. Sana en yakın saha neresi var güzel?
Tamam, Antep sonra dönecek diyecek ki ya diyecek başkan zaten diyecek amına koyayım tıngır mıngır. Bunu nasıl önüne geçeceksin biliyor musun? Federasyon diyecek ki bir dakika sen bu sene transfer yapacaksın değil mi? Antep işte örnek veriyorum, Konya'nın zemini fena değil de Konya örnek veriyorum. Şu an götümden atıyorum. Al diyecek transfer, dur. Çıkart diyecek parayı. İlk önce transfer yapmadan şu zemini düzeltiyorsun. İlk önce zemini zemini ayarlıyorsun.
Abi yani kesin bir müdahale şart.
Kaymak gibi göreceğim orayı. Ondan sonra ne sikimi alıyor yoksa sana lisans vermiyorum. Çıkartamazsın lisans, topçunun lisansını. Aldığın adamın lisansını çıkarttırmam sana. Belirli bir düzey olacak, belirli bir standardı olacak bunun. üç beş kişi gideceksin Konya stadı, işte Ankara Eryaman stadı. Ee, gezeceksin Başakşehir stadı, Fatih Terim stadı. Gezeceksin, diyeceksin ki evet zemin uygun. Ondan sonra sen o topçunun lisansını çıkartabileceksin.
Kesinlikle yani federasyonun burada bir standart zemin prosedürü belirlemesi gerekiyor. Diyecek ki minimum şu kalitede işte şöyle şu çimden bu çimden şu kıldan şu yoğurttan olacak diyecek. Abi herkes ona uymak zorunda.
Yani kesinlikle. Bak burada
Yani çünkü bu abi artık sporcu sağlığı ya. Ya abi adama ya oğlum Galatasaray Osman bak Galatasaray küme düşsün isterim.
Evet.
Bak Galatasaray küme düşsün isterim. Fakat Galatasaray'da Osimhen Antep'te tamam mı? Saha yüzünden sakatlansın asla istemem.
Bak asla istemem. Galatasaray küme düşsün isterim ama Osimhen bu sebepten dolayı sakatlansın bak asla istemem.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yani bu çok ciddi bir problem ya.
Yani ee, Allah korusun. Futbolcu sağlığı her şeyden önemli. İnsan olmak önemli her şeyden önce. Ee, inşallah Osimhen bir e, küfür müfür eder, hakeme uçan tekme atar, otuz altı maç ceza alır. Oynayamaz. O çok ayrı ama ama ee, Allah korusun.
Tabii canım. Keşke. İnşallah.
Sakatlık çok ayrı bir şey. Sakatlığa hiçbir zaman dua etmedik, etmeyeceğiz de. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Galatasaray varını yoğunu Osimhen'e bastı, doğru mu?
Doğru.
Yani e, belki önümüzdeki otuz sene boyunca kırılamayacak bir transfer rekoru bu tahmini. Doğru mu? Yani gelir mi sizce yetmiş milyon yetmiş beş milyon euroya bu lige bir daha adam bonservis
Muhtemelen o da doğru.
Hayır.
bedeliyle?
İmkanı yok.
Öyle bir şey yok.
İmkanı yok.
Yani otuzlar bile imkansızken birden İbre yetmişlere falan çıktı. Doğru mu abi?
Aynen.
Şimdi Osimhen'i götürmüştün. Farz ediyoruz.
Son on dakika attım dün sahaya ya.
Attın.
Isınsın diye.
Bir tak daha ayağı açı be amına koyayım. Çapraz mapraz ıvır zıvır aldı eline bacağı. Ne olacak?
Bitti. Galatasaray'ın yatırımı da gitti. yetmiş beş milyon eurosu da çöpe gitti.
Galatasaray bitti oğlum.
Galatasaray bitti. Yani bitecekse sebebi bu olmaması <laughs> gerekiyor yani.
Galatasaray biter.
Bak bitsin okey.
Yani
Bu konuda hemfikiriz de bu sebepten dolayı değil yani bu.
çıkmaz bir daha yani. O göte giren çıkmaz. O yüzden abi ya bizim abi bir şey söyleyeceğim bir de yani bu ya bizim hak ettiğimiz bu yani. Biz bakma bizim lige dünyanın e, en zevkli ligi bence öyle.
Yani baktığın zaman da.
Hakikaten öyle yani ben e, çok seviyorum bizim ligi. İzlemeyi seviyorum. Çünkü bu ülkenin vatandaşıyım, işin içindeyim. Çok seviyorum amına koyayım. Ama yani bizim hak etti, bizim mesela T F F'den bu çıkar. Bizim M A K'den bu çıkar. Bizim yöneticilerden bu çıkar.
Evet.
Bizim taraftardan, tribünden bu çıkar. Bizim insanımızdan bu çıkar. Bizim hak ettiğimiz bu. Ya beyler gereksiz milliyetçilik yapmayalım. Biz bir İngiliz kafasına sahip taraftarlar, yöneticiler ee, değiliz. Ya amına koyayım bundan on beş yirmi sene önce tel örgüler vardı ya amına koyayım bizim şeylerimizde, statlarımızda.
Abi
İnsanlar sahaya atlamasın diye. Tel örgü maymun gibi kafese kapatıyorlardı bizi ya. Bakma UEFA standartları değişti de değişti mevzu. Yani o yüzden ee, çok da şey yapmamak lazım. Ne kadar ekmek o kadar köfte deriz ya işte. Abi mevzu bu. Bizim hak ettiğimiz bu. Bu bizim insanımızın oluru bu. Bizden bu çıkar.
Sen bugün altyapılarda bak bu sadece Galatasaray Akmanlar mevzusu ıvır zıvır değil. Bu her yerde var. Sen altyapıda torpil işletirsen e, senin e, altyapı hocanın arkadaşının oğlu oynarsa bu ne bu ülkeden topçu yetişir. Yetişmiyor da zaten. Çok nadir.
Çok nadir abi.
Ya, çok na yani
on yılda bir bir şey çıkıyor.
Bir senede kaç isim parlıyor abi bizim ülkede
Herkes
lan
ya?
peşinden koşuyor işte.
kim parlıyor oğlum? En son kim çıktı amına koyayım bu ülkeden ya? Arda Güler çıktı yani on senedir konuşuyoruz ya. Al Ömer Faruk Beyaz anlata anlata bitiremedin. Stuttgart'ta adamı kadroya almadılar. Üçüncü lig takımına kiraladılar. Buyuz oğlum.
Abi Arda Güler'den önce de Arda Turan diyorsunuz chat. Yani ar- arada zaman farkına bakın ya. Çocuğu
Ya bu ayıp.
Yani
yaşında Arda Güler.
Amına koyayım biz yani Norveç kadar Norveç'in Norveç'ten daha mı az seviyoruz biz futbolu?
hayır. Hatta daha fazla
Bu ülke bu ülke
Abi
seviyoruzdur bu arada.
dünyada bak dünyada bizim kadar futbolu kim seviyordur?
İngiltere birdir ya da biz birizdir.
Brezilya Brezil Brezilya birdir. Ee, Brezilya'daki futbol aşkı çok başka. Arjantin'i buna koyarsın, İngiltere'yi koyarsın, İtalya'yı koyarsın, Fransa'yı koyarsın, bizi koyarsın amına koyayım.
Evet.
Ama ya Kenan Yıldız'ın seninle ne alakası var oğlum?
Abi Kenan Yıldız senin altyapından çıkmadı ki. Ne alakası var abi Kenan Yıldız'ın? O zaman say Hakan
Emre Can'ın
Yani milli takımı
Çalhanoğlu.
Emre Can'ın, Hakan Çalhanoğlu'nun seninle ne alakası var amına koyayım?
Bunları sen yetiştirmedin ki.
doksan milyon nüfusun var, on milyonluk ülke kadar futbolcu çıkaramıyorsun. Ozan Kabak falan yazıyorsun ya. Rezillik işte bu.
ya Ozan ne yapmış ki? Ya bir Schalke'de oynadı.
Ya Ozan Kabak kim ya? Ozan Kabak kim kim? Ne yapmış Ozan Kabak? Oğlum
Ya beyler konuştuğumuz adamların Semih Kılıçsoy'la alakası yok. O şekil adamlar zaten çıkıyor bu ülkeden.
Oğlum Semih Kılıçsoy kim amına koyayım? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Burak Yılmaz olabilir mi abi peki?
Ya Burak Yılmaz'ı da yani...
Saydıklarımızı.
Ya baba bak ben size sayayım.
Abi Lig birde şampiyonluk falan filan.
Gerçeği söyleyeyim. Gerçeği söyleyeyim. Hiç kimsenin götü yanmasın. Bu ülkenin bir numarası Arda Turan'dır.
Evet.
Yüzde yüz.
Tamam mı? Ha, Arda Güler belki onu geçecek. Oraları konuşuruz.
İnşallah.
Ee, ama bir numarası Arda Turan'dır. Yetiştirip dışarı Nihat var. Arda Güler var.
O kadar.
Tugay, Tugay Kerimoğlu var.
Abi bu seviyeler değil onlar yine Tugay Kerimoğlu falan da.
Yani Emre Belözoğlu var. Beş tane ya.
<laughs> Abi kaç yıldan bahsediyoruz bak. Yani bu Tugaylar Mugaylar otuz yılın öncesi. Yani beş tane adam sayabiliyorsun ya.
Ya Okan Buruk ne var ya?
seksen doksan milyon diye.
Ya bugün yoldan bir tane Interli'yi çevir. Okan Buruk ne? O kimler amına koyayım ya? Güncel futbolu takip ediyorsa, <coughs> güncel biraz bakıyorsa Galatasaray'ın hocası mı der?
Ümit Davala gitmiş Milan'da oynamış lan. Kaç maça çıkmış Ümit Davala Milan'da amına koyayım. Ona bakarsan Fatih Akel de Mallorca'ya gitti. üç ay. E Caner Erkin de Inter'e gitti. Rüştü Barcelona'ya gitti. üç maça çıkmadı. Ya Gökdeniz'i dahil edersin belki Rusya'da iz bıraktı ama o da Rusya işte. Rusya bizden iyi bir lig mi?
Değil.
Alakası yok.
Tuncay Şanlı. En iyi adamımızdı o dönem Arda Turan'la beraber. Premier Lig diye tutturdu. Middlesbrough'a gitti. Gitti sene Middlesbrough küme düştü amına koyayım. Ya beyler.
Abi bu yazılan isimlerle konuşulan isimler arasında inanılmaz fark var.
Nuri Şahin yazıyor amına kodumun eşeği ya. Lan sen mi yetiştirdin Nuri Şahin'in?
Alakası yok Türkiye ile.
Nuri Şahin'in Türkiye ile ne alakası var? Kenan yazıyorsun. Kenan'ın ne alakası var Türkiye ile? Hakan Çalhanoğlu yazıyor. Ne alakası var ya? Boş boş mevzular ya. Sayacağınız beş altı tane isim var beyler.
O kadar.
Hasan Şaş Türkiye'de yetişmedi mi? Yetişti. Nereye gitti Hasan Şaş?
Ama gitmedi.
Hasan Şaş nerede oynadı abi?
Real Madrid'de, Barcelona'da amına koyayım oynadı da haberimiz mi yok? Tam zamanında Liverpool istemiş, gitmemiş. O olay doğru bu arada. E Enes Ünal yazıyorlar ya. Amına koyayım işte seviye o. Enes Ünal yazıyor. Enes Ünal'ın da hali ortada.